Biz de bu akımı deneyelim dedik. Şimdi e, bu video iki yüz kişi izlenecek. Sen söyle.
Hmm. Üç beğeni gelecek.
Ee, elli abone olacağız. Ya.
Bir sürü takipçimiz olacak.
Yes. Ee, e, ne desem? Bu videoya yine iki yüz beğeni gelecek. Sen söyle.
Hmm, ne desem? Evin en çalışkanı mıyım?
Ee, evin en akıllısı Deren.
Evin en akıllısı Sude.
Evin en akıllısı benim.
En temizi, en temizi benim.
Evin en pasaklısı Deren.
Evin en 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 pasakkası Sude.
Evin en çirkini Deren.
Evin en evin en tatlısı Buya.
Evin en güzeli benim.
Evin en çirkini Sude.
Ee, evin en temeli, ay, evin te, en tembeli benim.
<laughs> Evin en temizi benim. Yeter.
Evin en çok yemek yiyeni benim. Sen?
Ee, evin en çalışkanı benim.
Evin, e,
Evin en kirlisi sensin.
evin en yüksek notunu ben aldım.
Okulda en iyi ben çalışıyorum.
Okul, ikinci dönem okulda en yüksek puanları ben alacağım.
Hayır, girmedi.
Hadi girdi.
Hmm. Evin en temizi ve en çalışkanı benim.
İkinci dönem bütün yazılardan yüz alacağım.
Hmm. Artık ben bulaşık yıkamayacağım.
Bu yıl, e, bu yıl hep ben temizlik yapacağım. Aa, girmedi.
Ben de Sude'nin dediğini yapıyorum.
Evin bütün temizliğini o yapacak arkadaşlar. Bu yıl tırnaklarımı hiç yemeyeceğim.
Hmm. Sude'nin tırnakları uzayacak.
Hmm, hep temiz. Geri böyle. Sen de sıra.
Sude YouTube'da gördüğü TikTok'ları deneyecek. <laughs>
Tabii denedim. Ee, o zaman bu video elli abone olacak.
Bu videoya ey beğeni gelecek.
Bir. Kalemler bitti. Toparlayalım şurayı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Burada iki yüz elli beğeni ve yirmi ay elli abone şey yaptık. Onları da siz yaparsınız. Bay bay.